Eski bir doktor ve seri katil olan Harold Shipman'ın 236 hastasının ölümüne yol açtığı öğrenilince birçok suç uzmanı onu bunu yapmaya iten nedenin ne olduğunu çözmek için yıllar süren bir soruşturma gerçekleştirdi. Yapılan uzun araştırmalar sonucunda İngiltere'de ünlü bir suç uzmanı olan Dame Janet Smith bunun nedeninin Shipman'ın işlediği cinayetlerden haz aldığı ve öldürmeye bağımlı olduğu şeklinde bir iddia ile sonuçlanmış oldu. Ben Berkay Atlas. Yeni bir ürpertici cinayet başlıyor. Orta halli bir ailenin ortanca çocuğu olarak dünyaya gelen Harold'un annesi oldukça baskın ve otoriter bir kadındı. Harold'un özgüven problemlerine yol açan durumun ilerleyen yaşlarında arkadaşlık kuramamasındaki en büyük engellerden biri olduğu düşünülmekte. Annesinin akciğer kanseri tedavisi boyunca kullandığı ilaçların etkilerini inceleme fırsatı bulan Harold, annesinin ölümünden hemen sonra Leeds Üniversitesi'nde tıp okumaya başladı. Henüz 19 yaşındayken evlendi. Eşi 17 yaşındaydı ve evlendiklerinde 5 aylık da hamileydi. 28 yaşına gelene kadar iki çocuğu oldu ve mezun olduktan sonra Yorkshire'da bulunan Todmore'da staj yapması şansını yakaladı. Aslında hayatındaki birçok şey yolunda olan Harold'un hayatı, Pethidine adlı bir ağrı kesiciye olan bağımlılığı yüzünden tepetaklak oldu. Bağımlılığını durduramayan Harold, kendine yüksek dozda reçeteler yazmaya başlayınca meslektaşları durumu fark etti ve durumu pozisyonunu kaybetmesine yol açtı. Uzun süre rehabilitasyon merkezinde tedavi olduktan sonra kariyerine kaldığı yerden Donbrook Sağlık Merkezi'ne devam etti. Çalıştığı bu kurumda meslektaşlarıyla arası çok iyi olan Harold'un aynı zamanda burada 20 yıl boyunca aktif olarak çalıştı. Onun davranışlarından ilk kez şüpheli gören kişilerden biri de cenaze levazımatçısıydı. Harold'un hastalarının ölümle sonuçlanan tedavilerinde ciddi derecede bir artış vardı ve bu durum oldukça dikkat çekiciydi. Ölümlerin nedeni ise oldukça benzer sayılırdı. Hatta durum o kadar tuhaftı ki kurbanların öldükleri andaki pozisyonları bile aynıydı. Harold bu durumdan ürkmüş olacak ki hemen cenaze levazımatçısını işten çıkardı fakat bu yaptıklarını gizlemeye yetmeyecekti. Harold'un meslektaşlarından biri olan Dr. Susan Booth ve birçok doktor Harold'un hastalarının birçoğunun ölümle sonuçlanmasını fark etti ve durumu adli bir tabibe taşıdı. Akabinde olay patladı ve polise aktarıldı. Yapılan soruşturmalarda ise Harold'un bu ölümlere neden olabileceği hiçbir bulguya rastlanmadı ve soruşturma kapatıldı. Fakat aslında durum göründüğünden daha da problemliydi. Yapılan soruşturma esnasında Harold'un yapmış olduğu önceki ihlaller göz önünde bulundurulmamıştı. Harold Shipman tıbbi uygulamalarına 81 yaşındaki Kathleen Grundy'nin ölümüne kadar devam etti. 1998 yılında Grundy, Shipman'ı ziyaretinden kısa bir süre sonra evinde ölü olarak bulundu. Shipman, Grundy'nin kızı Angela Waldorf'a otopsiye gerek olmadığını ve Grundy'nin gömüldüğünü söylemişti. Grundy'nin kızı Angela Waldorf bir avukattı ve bu yüzden annesinin mal varlığının çoğunun Harold'a bırakan bir vasiyet bulunduğunda hem şaşırmıştı hem de şüphelenmişti.
Angela polise giderek durumu anlattı ve Green'in cesedi mezarından çıkartıldı. Otopsi yapıldıktan sonra Green'in ölüm nedeninin yüksek doz morfin olduğu anlaşıldı. Ölümünün gerçekleştiği saat ise Harold'un evden çıkmadan öncekine tekabül ediyordu. Polis raporlarından hemen sonra Harold'un evi basıldı ve evde onlarca tıbbi malzeme bulundu. Harold Shipman hastalarının ölümlerinden sonra yıllarca tıbbi kayıtlarını değiştirmiş ve kayıtlara hiç sahip olmadıkları semptomları eklemişlerdi. Ayrıca aileleri cenazenin yakılarak yapılmasını da teşvik etmişti. Bütün bunlara ek olarak bu hastalara ihtiyaçları olmamasına rağmen ağrı kesiciler yazmış ve ölümlerinden sonra bu reçeteleri kendi için kullanmıştı. Yapılan soruşturma sonucunda hastaların büyük bir çoğunluğu yakıldığı için otopsi yapılamadı ve Harold 15 cinayet ve belgede sahtecilik suçundan suçlu bulundu. Mahkeme kararıyla şartlı tahliye imkanı olmaksızın Durham hapishanesine gönderildi. Fakat Harold'un cinayetlerine ilişkin soruşturması burada noktalanmamıştı. Leicester Üniversitesi'nden Richard Barker'ın yaptığı sorgu teknikleri sayesinde kendisinin 236 hastanın ölümünden sorumlu olduğunu ortaya çıkarttı. Harold Shipman hastaların ne kadar süredir öldürdüğü hala bilinmemekle birlikte bu durumun Harold doktor olduktan hemen sonra başladığı düşünülmektedir. Bir diğer ürpertici cinayet ise kurbanlarının kafalarını koparıp evlerine gömen cani çift Rosemary ve Fred. Kiracılarına, yoldan aldıkları otostopçulara ve kızlara işkence eden, evlerini bir fuhuş yuvasına çeviren ve 15 kadını öldüren cani çift Rosemary ve Fred gerçekten kan donduruyor. Babası şizofren olan ve annesi onu doğurduktan sonra depresyona girip kliniğe yatan Rosemary Letts mutsuz bir çocukluk geçirmişti. Sadomazoşist eğilimleri olan Fred West, fahişe olan eşi ve çocuğuyla birlikte bir karavanda yaşıyordu. Bebek bakıcılarıyla bile ilişkiye giriyorlardı. Birbirlerini görür görmez aşık oldular. Dehşete eğilimlerini keşfettiler ve birlikte yaşamaya başladılar. Rosemary kendi kızı Heather ile Fred, Fred'in fahişe eşi Rena'dan olan kızı Anna Marie ve Rena'nın başka bir adamdan olan kızı Carmina ile aynı evde yaşamaya başladı. Evdeki çocuklara korkunç davranan ve sık sık şiddet uygulayan çift sonrasında ismi dehşet evi olan Cornwall sokağındaki evlerine taşındılar. İlk cinayetlerini 1971'de işlediler. Fred'in ilk eşi Rena'yı öldürdükten sonra kızları Anna Marie ile Carmina'yı kurban ettiler. Gerisi de bir çorap söküğü gibi geldi. Taşındıkları yeni evlerinde birçok oda yaptılar ve gazetelere ilan vererek kiracılar buldular. Seks ve uyuşturucu partileri düzenledikleri evde Rosemary gönüllü fahişe olmuştu. Hatta Fred gözetleme deliklerinden tüm odaları da izliyordu. Evlerinde yaşayan kiracılara, yoldan aldıkları otostopçulara ve kendi kızlarına dahi tecavüz etmişlerdi. Kurbanlarının cesetlerini bir daire şeklinde gömdüler ve 16 yaşındaki kızları Heather'ın kaybolduğunda her şey ortaya çıkmıştı. Kurbanlarını eşcinsel ilişkiye zorlayan Rosemary, 16 yaşındaki kız Heather'ın kaybolmasını yakınlarına anlatamayınca gerçekler ortaya çıktı. 1994 yılının Şubat ayında tutuklanan çiftin ardından dehşet verici bilgiler basında yer aldı. 1978 yılında öldürdükleri 8 aylık hamile kadın Charlie Robertson'ın karnını yararak bebeğini çıkarmışlardı. Bebeğin babası tabii ki Fred'ti. Mahkeme sürerken Fred West hücresinde kendini gömleğiyle astı ve şu notu bıraktı.
Bu duygusal zırvaların hiçbirini istemiyorum. Benim istediğim düzüşmek. İngilizler bunu kolay kurtuldu şekilde yorumladı. Rosemary'nin avukatları her ne kadar Fred'e mecburi olarak yardım ettiğini iddia etse de müvekkillerinin ömür boyu hapisten kurtaramadılar. Son ana kadar masum olduğunu iddia eden Rosemary West'in hiçbir pişmanlık belirtisi göstermezken mahkemede şu sözleri söyledi. Bütün sahip olduğum her şey hayatım ve onu da sana veriyorum. Fred West'in ilk eşi ve kızları da dahil olmak üzere bağlanan, tecavüze uğrayan, tamir aletleriyle işkence edilen, kafaları koparılan, vücutları parçalara ayrılmış şekilde toplamda 15 cesede ulaşılmıştır. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.